Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün minyon şeklinde şöyle bir yumuşak not defteri yapacağız. Ben mağazada en ucuz olan şöyle bir basit not defteri aldım. Bu amaçla herhangi bir defter de kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle bir karton parçası lazım olacak ve kalın ip lazım olacak. Boşlukları bırakmayarak kartonu iple sarıyoruz. Sonra ise silikon tabancasıyla bu şekilde yapıştırıyoruz. Özellikle sıcak silikon kullanıyorum çünkü çok hızlı kuruyor. Üst kısmını makasla kesiyoruz. İpi kestikten sonra fark ettim ki çok uzun oldu. Bu yüzden kartonu ikiye bölüyorum. Yaklaşık olarak 1 santimetre kalınlıkta oldu. Kartonumuzu gene iple sarıyoruz. Ve yanında yapıştırıyoruz. Yapıştırırken çok dikkatli olun, boşluklar kalmasın. Gördüğünüz gibi üst kısmına gelirken mavi ip kullanıyorum. Bu minyonun gözlüğü olacak. Ve en son sarı ip yapıştırarak bitiriyorum. Şimdi ise makasla defterin şeklini düzeltmemiz lazım. Şimdi daha güzel oldu. Keçeden ve viskos mutfak bezinden minyonun parçalarını hazırlıyorum ve defterimize yapıştırıyorum. Defterimizin arka tarafına mavi mutfak bezi yapıştırarak bitiriyorum.
Gördüğünüz gibi çok şirin ve yumuşacık oldu. Siz nasıl bulmuşsunuz? Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın ki ben de bileyim ve devamını çekeyim. Ayrıca eğer devamını isterseniz bir sonraki not defteri hangi şeklinde olsun? Yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Instagram'da da sizi bekliyorum. İsmimi şimdi ekranda görüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.